Kaplan, iki dakika söz veriyorum.
Sayın Başkan, baştan başlatırsanız.
Başlatıyorum, yeni baştan başlatıyorum. Buyurun.
Başlat. Değerli arkadaşlar, demin Sayın Hatip vahşice saldırıya uğrayan başörtülü bir kardeşimizle ilgili bizim sustuğumuzu söyledi. Hayır, muhalefet olarak dediniz, hepimizi kastettiniz. Bunu sosyal medyada bir insan olmak lazım buna şiddetle karşı durmak için. İnsan, yeter ki insan. Bunun için sosyal demokrat, muhafazakar, milliyetçi olmaya gerek yok. İnsan. Ama şu gerçeği çarpıtmayın. Şu yanlışı yapmayın. O Taksim Meydanı'nda, Gezi Meydanı'nda başörtülü kardeşlerimiz var. Orada cuma namazını kıldılar. Sapla samanı karıştırmayın. Bir, bir saldırı oluyor. O saldırıyı görüyorsunuz ama beynine gaz fişekleri patlayıp cesetleri paramparça olan insanlar karşısında siz bu kürsüde sustunuz. Bir tekin hakkını savunmadınız. Antakya'da, Ankara'da, Taksim'de, Gümüşsuyu'nda işte bu saldırılarda binlerce insan yaralandı, binlercesi göz. Eğer adaletliyseniz isminiz gibi gelir adaletli bir duruş gösterirsiniz. Biz o başörtülü kardeşimiz için nasıl adaletli bir duruş gösteriyorsak sizi de davet ediyoruz. Bu gaz fişekleriyle, hükümetin emriyle paramparça olan bedenler karşısında aynı duyarlılığı göstermeniz için hakiki Müslüman olmanız lazım. Gerçek Müslüman olmanız lazım. Gerçek dindar olmanız lazım. Takiyeniz batsın sizin. Böyle takiyeyi kabul etmiyoruz. Böyle anlayışı kabul etmiyoruz. Adaletli, dik, açık duracaksınız. Ha, avukatsınız. Senin avukat arkadaşlarının böyle coplayanlara da sahip çıkacaksın. Öyle laf yok. Çok konuştunuz mu doğru konuşacaksınız. Bizden size uyarı. Bizim gibi adaletli olursanız bu ülkenin barışı çabuk gelir diyorum, saygılar sunuyorum.